Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wonka Stories'ini oynayacağız. Bu arada Ayşe de yanımda. Kız kardeşim. Selam ver Ayşe. Gördünüz çocuk arkadaşlar. Şimdi başlıyor. 3, 2, 1. Hey, hey guys, çocuklar. Elbette. Bu yüzden hepimiz buradayız. Bu kötü çocuk. Kötü çocuk arkadaşlar. Şey, tamam.
Gerek mi?
Oh guys. Bugün yazısı için resim alayım.
Yanımızda bir de
Is internet popüler çocuk. İnternet popüler çocuğu. Aa, sen konuşuyorsun.
Ne?
Sen çıkmadın ama. Bu çılgın çocuk arkadaşlar. Çocuklar, bu yolda fabrikaya doğru Wonka'yla tanışmaya heyecanlı olduğumuzu biliyorum. Kesinlikle inek çocuk. Ben bana diyor.
Oy.
Geliyor mu? Şimdi çikolata faktörüne gideceğiz. Ne fark? Gel. Neredesin? Ya, aa, Wonka'nın faktörüsü. Arkadaşlar, bu arada Wonka'nın filmine baktınız mı? Ben baktım. Kapılar açıldı. Yeah. Wonka. Merhaba çocuklar. Çikolata fabrikama hoş geldiniz. Hoş bulduk. Wonka, çiz söyle. Peynir. Aa, can sıkıcı. Oh, çok can sıkıcı. Ama Bay Wonka hoş, çok hoş değildi. Tamam, tamam, sadece heyecanlıyım. Tamam çocuklar, hepiniz buradasınız. Çünkü altın bileti aldım. Bugün kim heyecanlı? Hepimiz. O zaman fabrikaya gidelim mi? Gidelim mi?
Fabrikaya. Aa, çikolata fabrikası. Çikolata ne? Ne hoş geldiniz. Harika görünüyor. Lütfen biraz satabilir miyiz? Arkadaşlar bu arada ben diyorum. Keşfedelim hadi. Neredesin?
Şu yanlara gidelim.
Lan. Wonka nerede? Aa, Wonka. Wonka, keşfettik biz buranı. Tamam, başlangıç olarak küçük bir mini oyunla başlayalım. Tamam. Hey, şeker toplamak için oynayalım. Ayşe bu arada ne şeker toplayacaksın. En çok az toplasan eve gideceksin, uçacaksın. Tamam mı? Ben aldım bir tane. Bir tane daha aldım.
Havuzun içine girelim.
Bir tane daha aldım. Sonra nerede var? Var, burada var.
Orada.
Bu arada Ayşe ölürsen ağlama, tamam mı? Kaç tane yığdın? Ben çok yığmışım. Hadi onu da sen al. Kim gidiyor ne? Hadi kim göreceğiz? Ben olmayı savaştım. Hayır, ne oldu ya? Neden? Ayşe, öldün sen. Öldün sen. Arkadaşlar Ayşe öldü. Gidiyor şimdi. Ama Ayşe beni İzleyecek değil mi? Şimdi ver bana. İzlemek de olmuyor. Bak kötü iyi. Oyunun devam edelim. Hadi bir sonraki bölüme geçelim. Olur mu? Olur. Haydi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi başka bölüme. Wow, nereye gidiyoruz Wonka? Bilmirsin Bay Wonka. Sadece hayır. Sana söylemeye bekle ve gör. Artık anladım.
Ben gəlmirəm sizə.
Tabii ki. Arkadaşlar bu arada biz Azeriyiz diye başımız karşı. O yüzden kardeşim Ayşe başı karıştı. O yüzden Azerbaycan dilinde o konuştu. Oh vay, bilim adamı. Burada ne yapacağız biz? Merhaba Bay Wonka. Yeni deneyimiz için test etmeye, edinmeye. Bebekler de burada. Harika, bebekler de burada.
Bebek oldu.
Hangi deney? Endişelenme, birlikte yapacağız. Arkadaşlar bu ne? Rengarenk ya bu. Tüm evrendeki en sanıyorsa harika sakızı yapacağım. Benim gibi sakız gibi görünüyor. Tamam. Ancak hala bir iki şey var. Rekoru holder. Y. Bir crazy. Ben yapmak istiyorum. Okey. Tabii ki de. Sakızı birlikte yapacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar şimdi sakız yapıyor. Sakız yapacağız. İlk önce benle başlıyor. Unutacaksın. Elden daha az puan alırsan eve gideceksin. Hazır mısın? Evet. Ben Bay Wonka. Leziz. Sakız tadını seçin.
2,
Çilek.
1.
Çilek. Harika lezzet seçimi. Yay. Peki şimdi ne kadar tatlı olmasını istersin? Yüksek yapalım arkadaşlar. Gördüğün kadar tatlı bir dişim var. Evet öyle tatlı işi severim. Her neyse. Sıradaki en büyük sakız markası nedir? Mentos. Dedim ben arkadaşlar. Görelim doğru mu olacak? Yanlış. Tamam yap. Bu oyun biraz eğlenceli. Ben biliyordum. Sade en büyük çikolata markası nedir? Wonka. En büyük arkadaşlar çikolata markası Wonka. Çünkü Wonka oynama. Doğru. Ama Feastables. Mars Wrigley en büyük çikolata şirketi. Tamam. Son hangisi? Zorunlu değil. Sos. Dünyanın hangisi bir sakız tasarladı? Yanlış. Jelatin. Bugün seninle sakızı ye. Dünyanın en pahalı tatlısı ne kadar? 5700 mü? Yanlış. En pahalı sakız 14.000. Fakat
İşte.
5 daha çikolata.
Ne? Çikolata arkadaşlar. Doğru ye. Arkadaşlar doğru oldu. Ne oldu? Eğlendik mi? Güzeldi.
Eğlendim.
Bilim sanat ve da yaptığınız Hmm. 63 sınavı geçtim arkadaşlar. Yes. Sınavı geçtim. Şimdi ne olacak? No, I failed. Vay canına, bu harika. Beni testiniz için endişelenme. İyi evlatlar, şimdi meydan okumaya geçmeliyiz değil mi? Haydi gidelim Bay Wonka. Biz neredeyiz Bay Wonka? Haha, rahatla. Işıklar atayım. Işıklar yanıyor. Bu ne? Oh vay, bu hangi yerde? Fındık sılama odası. Arkadaşlar bu arada filmde var. Buranı biliyor muyum ben? Bana heyecan verici. Onlar sincaplar tanışalım. Sincaplarla tanışıyoruz arkadaşlar. Ne kadar sincap var lan? Geldim arkadaşlar. Bu ne demek? Değerli olup olmadığını görmek istiyorlar. Fakat psikopat için olacak. Artık fındık düşmeyin. Arkadaşlar burada açıklamayı koyacağım ve Ayşe'nin adını koyacağım. Sincap testini geçin. Hayatta kalın ve sincap testini geçin. Arkadaşlar öleceğim. Ne oldu? Ne yapıyoruz burada?
Lan vurdular bana arkadaşlar. Hadi hadi değmesin bana. Diğer çocuk nerede? Evet burada. Lan değmedi bana. Lan. Lan vurdular bana. Galiba öleceğim arkadaşlar. Lan canım çok az. Şimdi bitti mi? Sonunda. Bitti arkadaşlar. Lanet olsun, ne cihazlar gerçekten harika iş arkadaşlar. Ay, bakın ben nereye çıktım arkadaşlar. Her neyse. Tebrikler, sincaplar mutlu. Peki şimdi ne? Hadi gidelim, beni takip et. Wonka. Wonka neden yavaş geliyorsun? Bura ne Wonka? Beyaz deneyim odasına hoş geldiniz. Lan ben düştüm buraya. Vay canına, bu odada ne oluyor arkadaş? Arkadaşlar gör. Ne yapacağız bu odada galiba? Son deneyim test etmemde yardımcı olur musunuz? Tabii, neden olmasın? Ne yapacağız burada arkadaşlar? Özellikle Sılfi çocuk koş yaza bey yaz beni. Bilgisayar meni. Lan bu bura. Uzak bura. Bura. Musiki. Arkadaşlar musik şeyi bura. Daire bura.
Buraya, bu buraya. Lan bu nereye? Bu nereye arkadaşlar? Anlamadım. Süre doldu. Arkadaşlar görüşürüz. Öldüm ben. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.